Bir rivayette de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki El cennetu tahte akdamil ummahati. Cennet anaların ayağı altındadır. Bu hadisin metni zayıftır arkadaşlar. Ravileri çoktur ama hadis sonuçta zayıftır. Ama mana olarak yüzde yüz doğrudur. Bir hadis sahih var, buna benziyor. Onu da İmam Nesai İbn-i Mace rivayet etmiştir. Diyor ki bir adam geldi, dedi ya Resulallah ben savaşa gideceğim, sana söyleyeyim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki anan hayatta mı? Evet hayatta. Dedi felzemha fe innel cennet tahte ricleyha. Dedi annem hayattadır ya Resulallah. Dedi annanın yanına dön, cihad etme yani. Dön annanın yanına, onun hizmetinde bulun çünkü cennet onun ayağının altındadır. Evet, cennet anaların ayağı altındadır lafzı hadis zayıftır ama anlamı yüzde yüz doğrudur sahih hadisler. Yani hakikaten cennet ananın ayağının altındadır. Ne demektir? Yani anan senden razı oldu, cennete girersin. Bu anlam ben, hocam bu anlam benim kafirdir, Hristiyandır, müşriktir. Olsun. Senden razıysa sen cennete gidersin. Onun hakkı Allah yaratandır, kurulmuştur.